Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım bu sefer. Ee, sizlere bu videoda anlatmak istediğim programımızın adı Putty. Ee, Putty ne işe yarar hemen onu anlatayım öncelikle size. Direkt şuraya Putty nedir yazayım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tanım çıktı. Evet, okuduğunuz gibi e, bizim işletim sistemimizden sunucumuza bağlanmamıza yarayan bir program. E, S S H diyor, yani secure shell diye geçiyor. E, bu da bağlantıyı sağlayan bir protokol. İsterseniz ona da hemen bakalım. Kısaca tanımları size anlatayım. Secure Shell açılımının kısaltması olarak kullanılan S S H diyor. Uzak sunucu bağlantı protokolü diyor. Burada gördüğünüz gibi e, olayımız bu. Bunları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz eğer sunucu işlerine e, merak salarsanız ve bunları kullanmak istiyorsanız detaylıca e, bunları okuyabilirsiniz. Bilgi sahibi olmak size fayda kazandıracaktır. Evet, şimdi e, ben size Putty'yi nasıl indirip kullanabileceğinizi anlatacağım. Putty'nin e, ne işe yaradığını anladınız. Sizin bir işletim sisteminizden e, size ait olmayan, yani size ait olan pardon ama e, uzakta olan bir sunucunuz var diyelim. Bu sunucunuz da Linux sunucusu olabilir. E, buna bağlanmak istiyorsunuz. Putty sizi kendi bilgisayarınızdan e, sunucunuza bağlanma olanağı sağlıyor. Evet, hemen Putty'yi nasıl indireceğinizi size göstereceğim. Putty download diyorum. Bakın putty nokta org diye bir site açıldı. Bunlar tamamen ücretsiz programlar. Bu serbest yazılım lisansı olan programlar. P H P gibi, Linux gibi. Evet, download Putty var. S S H Client, Bitwise, istemci falan bir şeyler diyor. Bunları bilmiyorum ben. Yani bunlar da farklı özelliklere sahip programlar veya e, bunun kaynak kodlarını da bulabilirsiniz ararsanız. Bakın buradan download Putty'yi seçiyorum. Bakın package files diyor burada. Bunlar installer diyor. Ben bunu indirmeyeceğim. Mesela Unix kaynak, kaynaklı arşiv diyor. Evet, bunlara göz atabilirsiniz. Alternatif dosyalar diyor. Bakın. Evet, documentation.
Bunlar da herhalde bilgilendirme dosyaları. Bakın, e, önemli olan bizim için şu putty exe. İşletim sisteminiz e, kaç bitlikse, yani otuz iki bit olabilir, altmış dört bit. Ona göre buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben Windows on kullanıyorum. altmış dört bitliyi seçeceğim. Sakla dedik. Putty'yi indirdik. Çok fazla yer kaplamayan bir program. Tamam, ben e, Putty'yi indirmiştim zaten. Şu şekilde size göstermek için seçtim. Putty'yi seçiyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Evet, bu ayarları şimdilik karıştırmayın. Ben de çok hepsini bilmiyorum ama e, sizin için lazım olan kısmı ben hemen anlatayım. Sunucunuz var. Uzakta bir sunucu. Sizin bilgisayarınızda değil. Farklı bir bölgede olabilir. Farklı bir yerde olabilir. Yani gidip fiziksel olarak erişemeyeceğiniz bir yerde tabii. Siz ona bilgisayarınızdan bağlanmak istiyorsunuz. Şu an yani sunucunuz açık kullanımda. Sunucunun I P'sini yazıyorsunuz. Bu kısımları güvenlik gereğiyle biraz e, görünmez hale getirebilirim. Çünkü bu bilgiler kötü niyetli kişilerin eline geçerse iyi olmaz. Bu kısım aynı kalıyor. Secure Shell. yirmi ikinci porttan giriyoruz. Open dedim. Evet, gördüğünüz gibi terminal e, penceresi açıldı. Windows'taki konsol gibi. Linux'te de terminal deniyor. Evet, buraya e, sunucuya bağlantı kurarken ki hesap adımızı, yani kullanıcı adımızı gireceğiz. Burayı da karalayacağım ben, yani kapatacağım. Evet arkadaşlar, burada e, şifreyi karartmayacağım çünkü şifre zaten ne yazarsan yazayım kendim de göremiyorum güvenlik amacıyla. Yani burada e, şüpheye düşmeyin. Hani ben yazıyorum bir şey olmadı, işe yaramadı demeyin. Bakın şu anda yazmaya başladım. Yani yukarıda ismi yazdığım ki gibi imleç ilerlemeyecek. Enter diyorum. Yani yazdığımdan eminim ben. Evet, şu anda ben sunucuma bağlandım. Burada ismi yazıyor. Burayı da karartabilirim. Evet. E, komutları tabi farklı biraz. dos gibi değil. Ama benzer. Aynı C D komutu mesela DOS'ta da vardı. Sadece bir boşluk bırakıyoruz. Bakın L S diyorum.
Buradaki e, yani klasörleri listeledi. Benim sunucuda kullandığım home klasörü, E T C ve diğer klasörler. E, bu ne işe yarar arkadaşlar? Bir sunucu kiraladınız diyelim. Putty ile sunucuya bu şekilde terminalden bağlanabilirsiniz. Mesela ben ücretsiz CentOS web paneli kurdum. Onun da kurulumuyla ilgili bir sürü doküman var. Hani bu şekilde elden bir panel kurulumu yaptım ve lisanslı panellerden birini parayla almadım. Ücretsiz bir panel kullanıyorum. Ben aynı zamanda web tasarım ve kısmen programlamayla uğraşıyorum. Hani bunları kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela e, ne yapalım? Dir komutu vardı DOS'ta. Aynı işlevi yapıyor. C D home. Evet, burada benim e, hizmet verdiğim siteler var. Onların kullanıcı isimleri var. Neyse, bu bilgileri fazla da şey yapmayayım. <laughs> Açığa çıkarmayayım. E, bu programın kurulumu böyle ve kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Bana ulaşabilirsiniz. Her türlü mailimden olsun. E, videoya yorum bırakabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.